Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kendi yaptığım parkur haritasının değil de parkurun işte kendi yaptığım parkuru oynuyorum kısaca. Hemen başlayalım. Çünkü uzun sürebilir. Şimdiden yandık. Checkpoint çekeceğim aralarda. Ama odaklanmaya çalışacağım. Hoppa. Hoppa. Burada bir tane checkpoint yapıştıralım mesela. Checkpoint, spawn point işte. Neyse. Hızlıca çıkıyoruz. Bu arada ekmeğim de var. Koşabilirim o yüzden. Düştük mü hemen buradan kill yazıyoruz ve ölüyoruz. Bu kadar. Lan ben burada değildim. Bir saniye abi ya. Allah aşkına Allah Allah ya. Şimdi gideceğim ya. Checkpoint çekemedim mi ben? Ne oldu ya? Tamam. Şimdi bir kill yazalım. Tamam. Lan. Ekmek. Ekmek istiyorum. Bunu 2 saat kırıyoruz ya. Nedir tuğla işte çünkü. Bir gün sonra. Ekmeğimi aldım ben. Düzeltirim sonra orayı. Sıkıntı yok da. Allah'ım ya. Dur, spawn point almadım o yüzden. Baştan başlayacağım. Al işte. Abi gıcık ya, parkurda bir kere yapamadıktan sonra hiç yapamıyorum. Bütün moral gidiyor. O yüzden kendimi övmeliyim. O Özkan çok kötü yapıyorsun. Süper bir övüştü. Hadi abim. Hadi be yavrum. Ellerime ne diyeyim, ellerimden lav akıyor. Lan oğlum. Lan oğlum.
Gel lan. Abi çıkamıyorum ya. Çıkacağım çıkacağım. Erkek adam yapar. Ama nasıl? Of. Çıkmış idim, çıkmış idim, ben çıkmış idim, çıkmış idim, idim, idim. Ama tam ucundan zıplamak gerekiyor. Yok yani, yok. İş yok bizde. Adamlar ne parkurlar yapıyor. Bizde bir şey yok. Hop çıktım. Hop buradan. Abi spawn point çekmeyi unuttum ya. Of of. Unutunca da gidiyor işte böyle. Heh. Güzel güzel güzel. Şimdi daha buradan spawn point. Bakayım. Tamam. İnşallah olmuştur. Denemekte korktuğum için mecburen deneyeceğim. Bismillah. Lan oğlum. Ekmeğim nerede? Ekmeğim orada kaldı. Olsun. Şuradan çıkamıyorum ya. Basit bir yerden ya. Bas abi, sinirlendim. Yok abi yok. Bizde iş yok. Bir saniye hemen. Lan oğlum. Ne yaptım lan ha? Heh, sabah yapalım şöyle de. Ya öyle öyle akşam oluyor ya. Bu çok uzun bir video olacak bence. Ustalık yok çünkü şu anda. Hadi koçum. Heh. Geçtim şurayı.
Burada hemen bir spawn. Tamam. Olmadı. Olmadı. Abi çok sıkıntı ya. Şu deliği tutturma <laughs> olayı sıkıntı. Arkadan mesaj geldi. Ha? Ah. Yapımcı Özkan Pehlivanoğlu. Tebrikler, parkuru bitirdin. Like atıp abone olur musun? Sen. Like atıp abone olur musun? Sana diyor. Ne diyor? Ama parkur bitmedi. Evin arkasına git. Ne diyor ya? Kendi yaptığım şeyi bilmiyor değilim sonuçta ama. Evet. Tabelada dediği gibi like atıp abone olur musunuz? Hoppa geçtim. Hop. Özkan Pehlivanoğlu destanlar döktürüyordu. Ve burada öldü. Bismillah. Olmadı. Lan dur. Yanlışına bastım. Abi ya. Ta buradan başladım ya. Ben buraya geçmiştim ama. Tamam abi. Tabelayı okuduk zaten. Bir de okumaya gerek yok. Allah belanı. Ölmeni bekliyorum. Heh. Neyse oldu sayıyorum ya. Yoruldum artık. Bas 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 bas. Hoppa. Hayır. Bundan sonra spawn point çekmeyi unutmayınız. Özel uyarımızdır ama. Kime? Ya o kadar mesaj gelir mi bir insana ya? Allah. Hazır mıyız? O. Ben sayarım abi. Yoruldum çünkü buraya atlamaktan.
Kendi ölümün dumanını gördüm. Tamam abi, buraya çıkmayı öğrenmiştik. Abi yoruldum, ölmekten yoruldum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben ölmekten yoruldum, oyun dirilmekten yorulmadı ya. Abi geçmiştim ben. Şşş, çaktırma. Hop. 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 Hop hop hocam hop, nereye gidiyor? Olmadı. Bastır. Bastır. Kalıbına. <coughs> Öldüm ya. Ulan 1000 kere var ya. Lan atlayamadım. Şuraya geçiyordum ha. Şurada bir ne olursun ya. Hı? Abi sustum gidiyorum diyeceğim de nazar değecek. Oldu ya, oldu. Oldu oldu. Parkuru cidden bitirdin. Aferin. Git, git ve sandığı aç. Bu senin hakkın. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik biz size geldik Minecraft oynadık dik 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 ders Minecraft 1 hangi sandığı açıyız yiz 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 bu diyor. Oha arkadaşlar, altın külçelerine bakın, zırh da var. Peki diğerinde ne var? <gasps> Abi zenginim. Lan. Oha, oyuna ne oluyor? Oyunun bir değişti, sapıttı böyle. Dışarı çık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.